Merhaba Teknodiot izleyenleri, ben Buğra. Bu videomuzun konuğu of aman Rampage'in AD-R3 4 fanlı laptop soğutucu modeli. O zaman haydi geçelim videoya. Evet, ürünü masamıza getirdik ve kutusundan çıkartacağız. Öncelikle kutu tasarımına hızlıca baktığımız zaman yine klasikleşmiş Rampage kutusuyla birlikte geliyor. Sol üst tarafta Rampage logosu, orta kısımda soğutucunun bir görseli bulunuyor. Alt tarafta ise notebook soğutucu stand olarak yazı ibaresi mevcut. Hemen sol altta da model ismimiz olan AD-RC3 modeli olduğuna dair bir ibare bulunuyor. Sağ alt kısma baktığımız zaman ise burada da fanla ilgili 3 adet bilgilendirme mevcut. 4 adet 140 mm'lik fanların bulunduğuna dair bir ibare bulunuyor. Süper sessiz bir fan olduğuna dair yine bir ibare ve USB bağlantısıyla çalıştığına dair bir ibare mevcut. Arka tarafına baktığımız zaman ise yine Rampage ve Addison markalarının logolarını görüyoruz. Belli başlı dillerle yazılmış bilgilendirme listesi de arka tarafta yer alıyor. Şimdi kutuyu hızlıca bir açalım. Koruyucu patlayan poşet içerisinde çıkıyor ve hiçbir zaman okumadığımız kullanım kılavuzumuzda çıkıyor ve garanti belgesi bu arada, ikisi bir arada. USB kablomuz çıkıyor. USB tip A ve diğer uçta aynı şekilde tip A, direkt olarak soğutucunun arkasına takabiliyorsunuz. Orta kısmında gördüğünüz gibi bir Rampage logosu bulunuyor. Bu da kabartmalı bir logo olduğunu söyleyebiliriz. USB girişlerine baktığımız zaman ise 2 adet bulunuyor. Bir tanesini zaten kullanacağız her zaman çünkü bilgisayara, yani laptopa bağladığımız kısım olacak şu şekilde. Diğerinde ister çoğaltıcı olarak kullanabilirsiniz, ister mouse, klavye takabiliyorsunuz. Bu da kullanıcıya alternatif olarak sunulmuş ve burada da fanın dönme hızlarını ayarlamamız için bir scroll tuşu konumlandırılmış bu kısımda. Detaylı yakından baktığımız zaman fanlarımız 140 mm'lik fanlar ve 4 adet bulunuyor bu şekilde. İçerisinde de Rampage markasının kırmızı renkleri de aynı şekilde konumlandırılmış kırmızı renkli bir fan bizleri karşılıyor. Arka tarafına baktığımız zaman ise yine model ismimiz burada bizleri karşılıyor. ADR3 olarak. Masaya koyacağımız kısım şu şekilde. Şunu kaldıralım. Masaya koyacağımız stand ayaklarımız da yine aynı şekilde arka tarafta konumlandırılmış. Bunu da ister kapatıp şöyle de kullanabilirsiniz. İster laptopu biraz daha üstte kullanmak istediğiniz zaman ise şu şekilde ayakları kaldırabiliyorsunuz. Hemen alt tarafta ise şu şekilde iki adet laptopu tutmamız için laptop stand ayağı bulunuyor. Yani siz kaldırdığınız zaman laptopun aşağı düşmemesi için klasik tüm laptop soğutucularda olduğunu söyleyebiliriz zaten. Bunu anlatmaya gerek yok. Alüminyum ızgaralı bir üst katmana sahip. Fanların hem kapatılması hem de açılması için videonun başında da gösterdiğimiz gibi scroll kısmı bulunuyor. Bu scroll ile birlikte de fanın ayarını yapıyorsunuz aslında. Hem kapatabiliyorsunuz hem de açabiliyorsunuz fanı. Sol tarafa tamamen sürüklediğiniz zaman fanlar kapanıyor. Tekrar açtığınız zaman bir tik sesi geliyor ve açılıyor gördüğünüz gibi. Şu an çalışıyor. Şuralarda mavi ışıklar bulunuyor. Sonuna kadar açtığınız zaman gördüğünüz gibi tamamen çalışmaya başlıyor. Testlerde de aynı şekilde son ayarlarda yaptık biz. Şimdi gelin bir de bu son ayarda, son seviyede nasıl bir ses performansı sunuyor. Gelin şimdi dinleyelim.
Evet, yukarı kaldırdığımız zaman, yani alt taraf açık olduğu zaman daha yoğun bir ses duyabilirsiniz. Mesela kaldırdığım zaman görüyorsunuz daha böyle yoğun bir sese sahip. Normal kullanımlarda masaya koyduğun zaman az önceki gibi bir ses çıkartıyor fan. Evet, fan sesi de bu şekildeydi. Şimdi bunu test edeceğiz. Kutudan çıkarttık ve fansız, yani soğutucusuz olarak kullanacağız. Sonrasında da bu fanı bağlayıp bakalım işlemci ve ekran kartı sıcaklıklarında farklar görebileceğiz mi? O zaman gelin şimdi oyun testine. Şu anda bilgisayarımızı getirdik. Benim elimde normal bir laptop var. Oyuncu laptop olmadığı için elimizdekiyle artık yetineceğiz. Ekran kartı tarafında MX110 bulunuyor. İşlemci tarafında ise Intel i5 7200U işlemcisi bulunuyor. 7. nesil bir işlemci ve MSI Afterburner kurdum ancak laptopta çalışmadı. Normal masa üstündeki bilgisayarımda çalışıyor ama burada çalışmadığı için de HP monitör üzerinden ısı değerlerine bakacağız. Şu anda gördüğünüz gibi Rampage'in soğutucusu yok. Normal kullanımda bir test gerçekleştireceğiz. Hemen sonrasında ise Rampage soğutucusunu takacağız ve bakalım ısı değerleri nasıl olacak. Oyunu başlatalım. Süreci de hep birlikte yakından bakmış olalım. Evet, ilk oyun bitti ve şu anda işlemcimiz 65 dereceleri, 70 dereceleri gördü oyunda. Ekran kartı sıcaklığımız ise 61 derece, 70 derece arasında bir değere sahip. Şimdi gelin bir de kutusundan çıkarttığımız Rampage soğutucu ile birlikte bunu bir test edelim. Sıcak değerinde bakalım değişiklik olacak mı? Hep birlikte yakından bakalım.
Evet, soğutuculu da oyunumuzu oynadık ve arada gerçekten farklar oluyor. Özellikle ekran kartı tarafında güzel bir soğutma olduğunu söyleyebilirim. Neredeyse 10 derecelik bir soğutma gördüm. 50 küsür derecelere indiğini gördüm. Hem işlemci hem de ekran kartı tarafında. Soğutucu elbette faydası var ve özellikle de bilgisayara da bağlı bu olay. Çünkü benim laptopum oyun laptopu değil. Ondan dolayı hem bilgisayarın kendi soğutma sistemi de farklılık gösterebiliyor. Eğer bu testi herhangi bir oyun laptopuyla yapsaydım daha farklı sonuçlar alabilirdim aslında. USB kablosunu takıyorsunuz bilgisayara ve direkt olarak çalışıyor zaten. Böyle ayarlanabilir fan olsaydı daha farklı sonuçlar elde edebilirdik ama elimizdeki soğutucunun hem fiyatını hem de performansını göze aldığımız zaman kullanıcısına normal ideal bir soğutma özelliği sunduğunu söyleyebilirim. Evet, oyun testi de bu şekildeydi. Evet, bu videomuzda Rampage AD-RC3 modeline yakından baktık. Ürünle ilgili bütün detaylarını açıklama kısmında ulaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Bay bay.